Buyur.
Evet, değerli arkadaşlar, öncelikle dünyayı ve yurdumuzu etkisi altına alan bu virüsten bir an önce en az hayatta tüm dünyanın, tüm halkların kurtulması dileğiyle sözlerime başlamak istiyorum. Tabii bu anlamda en çok etkilenen, bu virüsten en çok etkilenen biz emekliler ve yaşlılarız. Gerek iktidarın, gerek dünyadaki diğer ülkelerin almış oldukları bütün tedbirleri olumluyoruz ve katkı sunmayı hedefliyoruz DİSK Emekli Sen olarak. Ancak 2 gün önce iktidarın ve dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu tedbirler çerçevesinde gördük ki yine emeklilere, dar gelirlilere, asgari ücretlilere, işsizlere, gençlere hiç yer verilmemiş. Bizlere 1500 TL'ye çıkardık ücretlerinizi diyerek aklımıza dalga geçer gibi bir ücret belirlemişler. Yetmiyor. Bayram ikramiyesini 1,5 ay erkene alarak bu virüsten kurtulacağımızı düşünüyorlar. Oysa ki bilim adamlarının, tıp doktorlarının açıklamaları çok açık ve net. Bu virüsten kurtulmanın yolu iyi beslenmek, iyi ısınmak, iyi bir çevrede ve iyi bir evde yaşamak. 1500 TL ile bu söylenenlerin hiçbirini hayata geçirmemiz mümkün değil. Bakınız, arkanızda her zaman 24 saat açık olan ve cıvıl cıvıl olan kafelerimiz var. Bu kafelerde birçok gencimiz çalışıyor, evine ekmek götürmeye için çaba gösteriyordu, emek veriyordu. Ancak bugün bunların birçoğu kapalı ve bu gençlerimiz işsiz, evlerine ekmek götüremiyorlar. Bunlarla ilgili de yine paketten hiçbir şey çıkmadı. Kaç gün dayanacak yaşlılar, emekliler evlerinde? Bugün emeklilerin 65 yaş üstü emeklilerin %10'u ikinci bir işte çalışmak zorunda ve sokaklarda çalışmak zorundalar. 1500 lirayla geçinmeye çalışan bu emekliler kaç gün evlerinde oturarak hayatlarını idame ettirebilecekleri de yine bu pakette maalesef yer almadı. Yine hükümetimiz, iktidarımız maalesef sermayeye ve büyük holdinglere imkanlarını sundu. Emekçilere, emeklilere, yaşlılara, gençlere, işsizlere maalesef hiçbir şey vaat edemediler, vermediler. Birçok dünya ülkesi siz evinizde oturun, ekonomik sıkıntıları dert etmeyin derken bizim hükümetimiz, bizi yönetenler bizlere böyle bir vaatte bulunmaktan imtina ettiler.
Biz DİSK Emekli Sen olarak bu sürecin en az hayata geçirilmesi için elimizden ne geliyorsa bütün tedbirlere uyacağız. Yetmedi, gerek yerel yönetimler, gerek kamudanın almış olduğu tedbirlere ilaveten bize düşen bir görev olursa 65 yaş altındaki arkadaşlarımızla birlikte 65 yaş ve üstü üyelerimize ve emeklilerimize 24 saat hizmet etmeye devam edeceğiz. Bir telefon kadar da yakın olacağız bu insanlara. Ancak bizim hükümetten de acilen taleplerimiz var. Nedir bunlar? Öncelikle doğalgaz, elektrik gibi temel ihtiyaç ürünlerimize, bu süreci sağlıklı geçirebileceğimiz ürünleri acilen ücretsiz olarak halkımıza ulaştırılmalarını ve yaşlılara, emeklilere ücretlerini insanca yaşayabilecekleri düzeye getirilmelerini acilen talep ediyoruz. Aksi durumda ne yaşlılarımızı ne gençlerimizi uzun süre evde tutmak mümkün olmayacaktır. Çünkü evde geçinebilecekleri bir ortam olduğunu düşünmüyoruz.
Peki başkan, devletin hafta içinde yapacakları bir kampanya var. Bu kampanyada 65 yaş ve üstündeki insanlara kolonya ve maske dağıtılmakta. Bu konu hakkında ne diyorsunuz? Çok gülünç değil mi?
Şimdi az önce söylediğim gibi alınmış olan her tedbir kararı bizim için olumludur. Bunda bir sıkıntımız yok. Ancak nasıl dağıtılacağı da henüz meçhul. Eğer bizleri sokaklara çağırıp gelin alın diyeceklerse ya da aile hekimliklerine yönlendirip aile hekimliklerinin önünde uzun kuyruklar oluşturacaklarsa bu çözüm olmaktan çok, bir çözüm üretmekten çok yeni sorunları da beraberinde getirecekler. Dolayısıyla bu da şu anda muallakta bir konu. Olumsuz demiyorum ama son derece yine yetersiz ve düzensiz bir çalışma olacak gibi diye düşünüyorum. Burada da yine DİSK Emekli Sen olarak bizlere düşen bir görev olursa her bölgemizde biz katkı sunmaya çalışacağız. Ama asıl bundan önemlisi bana göre evlerimizde şu anda bütün bu ihtiyaçlarımızın karşılanmış olması gerekirdi. Yine evlerimizde gerek hijyenik yapıyı, gerek ısınma sorununu, gerek beslenme sorununu çözebileceğimiz bir ücret politikasının belirlenmesi ve bunları direkt bizim karşılayabilecek durumda olmamızı daha çok önemsiyorum.
Dediğim gibi eğer sağlıklı bir dağıtım olursa tabii ki bir adım olarak, küçük de olsa bir adım olarak görebiliriz. Ama dediğim gibi sermayeye aktardıkları, sermayeye verdiklerinin yanında bu gerçekten komik ve gülünç bir şey gibi duruyor. Umut ediyorum ki sağlıklı bir dağıtım olur. Ama ondan önce de bakın bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Az önce buraya gelirken iki tane gencimizle görüştüm, konuştum. Maalesef iki gencimizle de iş akitleri feshedilmiş durumda ve işsizlik korkusu sarmış durumda. Bu virüsü bir şekilde atlatırız umuyorum ama bunun psikolojik yapısı ve arkası ardından emek cephesinin karşılaşacağı olumsuzlukları bugünden açıklamalarına karşı ne tür tedbirler alınacağını da hükümetimizin acilen açıklamasını ve işten çıkarmaları, ücretsiz izne ayırmalarını mutlaka engellemeleri ve yasaklamaları gerekiyor diye düşünüyorum. Bu anlamda da hükümetimize çok büyük işler düşüyor. Yoksa bu virüsü atlatır atlatmaz yeni sosyal travmalarla karşı karşıya kalacağımızı da düşünüyorum. Bu anlamda ekonomik paketin tekrar gözden geçirilmesi ve çalışanlar, emekliler, yaşlılar için daha yaşanabilir bir ülkeyi dizayn edilmesi gerekir diye düşünüyorum sevgili hocam.
Peki, teşekkür ederim.